Webtekno'dan hepinize selamlar dostlar. Bu videoda konuğum Samsung Galaxy S25 Edge. Yaklaşık 2 hafta önce basın gösteriminde bir ön inceleme videosu çekmiştim S25 Edge için. Sonrasında ise cihaz elimize ulaştı. Yaklaşık 2 hafta kadar deneyimledik. Ben ve şu an kamera arkasında arkadaşım Muhammed cihazı birlikte 2 hafta böyle dönüşümlü olarak deneyimlemiş olduk. Ve hem bu deneyimimizi aktarmak için hem de yani şu anda Türkiye pazarında evet fiyat olarak pek ilgi çekici değil, onu kabul etmek lazım. Ama en azından hani üst segmentte ince bir telefon görmek neler düşündürdü? Bu videoda biraz ona odaklanacağız. Ben incelemeye başlarken hani donanımı şöyle iyi, şöyle performanslı falan demekten ziyade aslında bu telefon kime hitap ediyor biraz onu konuşmak istiyorum sizlerle. Çünkü evet yani donanım olarak işte Snapdragon 8 Elite var zaten veya işte 256 GB, 512 GB bir depolamadan bahsediyoruz. 12 GB RAM'den bahsediyoruz. Bu telefon evet dolu yani. Ön kısmında da arka kısmında da dayanıklı materyaller tercih edilmiş. Yan panellerde titanyum kullanılmış. İşte donanım olarak gayet dolu dolu bir telefon. Yani eksileri tabii ki batarya ve kamera. Aslında videoyu özetlemiş oldum en nihayetinde ama hani bunu konuşmaktan ziyade aslında bu telefon kime hitap ediyor? Bence o bir tık daha kıymetli burada. Çünkü yani iyi evet ama 80 bin lira. Hadi Türkiye'de pahalı diyelim. Amerika'da da 1100 dolar. Yani S25 Ultra'nın 1300 dolar olduğu bir senaryoda bu telefon 1100 dolar Amerika'da da. Eğer özellikle bir titanyum dayanıklılığına ihtiyacınız yoksa ya da Türkiye'de şu anda S25'in 45-50 bin liralara bulunabildiği bir senaryoda zaten S25 Edge'in şu anda hani satış anlamında çok da bir iddiası bulunmuyor. Bunu baştan kabul etmek lazım. Ama telefonu kullanırken ben de şöyle bir fikir uyandırdı. Bu tarz böyle üst segment telefonlarda artık 3'ten fazla kamera görmeye yavaş yavaş alıştık veya işte üst segment bir telefonun ağır ve kalın olmasına okey olduk. Ama burada farklı bir bakış açısı var. Yani bataryadan biraz feragat edilsin ya da Ultra'daki gibi çok fazla kamera seçeneği olmasın. Bir tane ana kamera olsun, bir tane ultra geniş olsun yeter gibi bir kafa aslında telefonu bir tık daha kullanışlı hale getirebilir. Neyden bahsetmeye çalışıyorum? S25 Edge'i kullanırken hafifliğin benim için daha önemli olduğunu düşünmeye başladım. Yani işlemci tarafında bir kırpma olsaydı ya da depolamadan RAM'den yana bir kırpılma olsaydı fikrim çok daha farklı olurdu. Ama o tarafta bir kırpılma yok. Hatta materyal tarafında da önde kullanılan cam hariç bir değişiklik yok. Ekran özelliklerinde bir değişiklik yok. O yüzden fikrim pozitif oldu S25 Edge'e karşı. Yani hafif bir telefon, yani hafif ve üst segment bir telefon fikri benim inanılmaz hoşuma gitti kullanırken. Ama dediğim gibi fiyatından hariç olarak söylüyorum bunları.
Aynı şekilde beni de tavlayan nokta oydu. Artı şöyle bir boyut var. Sen de büyük ekranlı bir telefon kullanıyorsun. Ben de öyle. Şahin de öyle. Aslında hepimiz büyük ekranlı bir telefona sahibiz. Sıkıntı şu: ağır.
Evet hakikaten yani boyut olarak aslında gerçekten 6.7 inç yani büyük bir telefon, yine büyük bir telefon. Hani hafif hissettiriyor ama küçük değil en nihayetinde. Ama ne olursa olsun hani hafifliği o şeyi unutturuyor. Yani normalde kullandığımız telefonlarda işte o cebe sığdırmaya alışmışız ya da işte ağır oluşuna elde tutarken bir böyle bir ağırlığına falan alışmışız. Ama bunu elimize alınca özellikle böyle alıştıkça ya ağır telefona ne gerek varmış gibi hissettirmeye başladı aslında. Yani fiyatı daha rekabetçi bir seviyede olsaydı bence net Bir şekilde yani bir şans verilmesi gereken bir telefon derdim S25 Edge için. Ya bu fiyat seviyesinde yani ön satışta 71.500 liradan başladı. Ön satıştan sonra bu video girdiğinde yüksek ihtimalle ön satış artık bitmiş olur. O yüzden 79.500 ya da 80.000 lira diyebiliriz S25 Edge'in fiyatına. Bu fiyatlarda tabii ki hani tavsiye etmek çok zor bir telefonu. O yüzden öyle konuşamam ama daha rekabetçi olsaydı kesinlikle bir şans verilmesi gerekir diye düşünürdüm. Yani daha basit ama güçlü bir telefon tutuyormuşum hissi oldu tasarım açısından.
Bence Samsung bundan sonra çıkaracağı büyük ekranlı telefonların ölçeklemesini, yani çerçeve ölçeklemesini bunun boyutunda yapması gerekiyor. Çok küçük miktarda bir fark var aslında. Belki hani 2-3 milim o fark inanılmaz hissettiriyormuş.
Ben hemen rakamları vereyim. S25 Edge 163 gram ağırlığında dostlar. Yani S25 Ultra ile karşılaştırırsak bir tarafta 218 gram var, bir tarafta 163 gram var veya iPhone 16 Pro Max'te 227 gram, o S25 Ultra'dan da ağır. S25 Ultra 8.2 mm, iPhone 16 Pro Max 8.3 mm kalınlığındayken S25 Edge 5.8 mm kalınlığında. Yani aslında bir katlanabilir telefonun şu anda açılmış hali gibi bir şey. Yani daha incelerini gördük. Yani 4.4 milim, 4.8 milimler var katlanabilir telefon dünyasında. Evet, daha ince telefonlar var ama bir bar tipi telefon için gördüğümüz en ince üst segment telefon şu anda S25 Edge. O açıdan bence kıymetli bir telefon. Bu incelik değerlerini karşılamak için de nelerden feragat edildiğini aslında videonun başında çok kısa bir özetlemiştim. Bizim burada artı olarak görebileceğimiz bir şey dayanıklılık için kullanılan materyallerden herhangi bir şekilde feragat edilmiş olmaması. Bu bence çok büyük bir kayıp olurdu eğer bir materyalden feragat edilseydi. Yani titanyum kullanılmasaydı. Titanyum kullanılmayabilirdi gerçi ama o zaman da fiyatının daha düşük olması gerekirdi. Bak keşke titanyum kullanılmasaydı da fiyatı daha uygun olsaydı.
Bu sefer ağırlığı artardı.
Keşke fiyatı daha uygun olsaydı. <laughs> Yani dayanıklılık tarafında bir materyalden feragat edilmemiş. Sadece S25 Ultra'dan farklı olarak ön tarafta kullanılan Gorilla Glass modeli farklı. S25 Ultra'da Gorilla Glass Armor 2 kullanılmışken S25 Edge'de daha yeni bir model olarak Gorilla Glass Ceramic 2 kullanılıyor. Ama burada da şöyle bir fark var. Armor 2'de yani S25 Ultra'nın ekranında yansıma önleyici bir katman varken S25 Edge'de yok. Yani her ne kadar özellikleri birbirine benzese de ekran tarafında kağıt üzerinde minik gibi görünen ama deneyimi bence çok etkileyen bir fark var. Yani keşke o katman S25 Edge'de de kullanılsaymış. Sonuçta bu da 80 bin lira yani fiyat açısından. Hani o kullanılmamış da telefon şöyle ucuzlamış diyebileceğimiz bir argüman da yok açıkçası. Neyse, arka taraftaysa S25 Ultra ile aynı materyali görüyoruz. Gorilla Glass Victus 2 kullanılmış. Yani dayanıklılık açısından arka panelde S25 Ultra ile aralarında bir fark yok. Yani S25 Edge'in bu inceliğine kavuşmak için nelerden feragat edildiğine ise şöyle bir bakacak olursak kamera ve batarya diyoruz direkt olarak. Zaten videonun başında da söylemiştim bunu. En büyük fark batarya tarafında. Çünkü kamerayı tercih etmeyebilirsiniz. Yani size o özelliğe para vermiyorsunuzdur da zaten sevdiğiniz telefonda telefoto kamera vardır.
Fiyatının 70 bin lira olduğunu hatırla.
Doğru. Yani bu fiyatta yine <laughs> telefoto kamera olmalıydı ya.
İşte.
<laughs> Yani.
<laughs> Doğru.
Ya bir tane kameraya yer bulabilir de Samsung mühendisleri bence.
Yani evet, fiyatını göz önüne alarak konuşursak, yani ben tabii fiyatını göz ardı ederek tamamen inovasyon kafasıyla konuşuyorum ama hakikaten fiyatını göz önüne aldığımızda hani S25'lerde olduğu gibi üçlü bir kamera dizilimi görseydik ya da yine Samsung'un ürettiği ISOCELL 200 megapiksel sensör olmasaydı da 50 megapiksel olsaydı ve hatta 12 megapiksel olsaydı ama bir telefoto kamera olsaydı keşke. Neyse, bizi burada en çok etkileyen şey batarya olacak kullanırken. Yani 2 hafta boyunca telefonu kullanırken batarya tarafı beni biraz düşündürttü açıkçası. Yani Flip serisinden gelen bir tecrübe var sonuçta. Samsung evet 3700 mAh, 3900 mAh, 4000 mAh seviyelerindeki bataryaları optimize ediyor. Mesela S25'te de 4000 mAh batarya var aslında. Oradan yana kötü bir deneyim sunmayacağını düşünüyorum. Yani ama 2 haftalık deneyimde özellikle cihazı test ederken batarya tarafı, yani bugün için değil ama bundan bir yıl sonra bu telefonu kullanırken bataryası beni üzer mi diye düşündürttü açıkçası.
Ben buraya bir Flip deneyimi söyleyeyim o zaman. Yaklaşık 10 ay Flip kullanmış birisi olarak telefonunuz gece 12'ye kadar dayanırsa kül kedisine dönüşüyor. Yüksek ihtimalle bu da bunu yaşatırsa belli bir süreden sonra üzer.
Yani bu güçteki bir telefonda daha fazla batarya olsun istiyor insan. Yani ön inceleme videosu yayına girdikten sonra da benzer yorumlar görmüştüm zaten. Lütfen bu videoda da fikirlerinizden bahsetmeyi unutmayın dostlar. Yani bize lazım olan şey daha büyük bir batarya gerçekten. Hani sizlerin yorumlarından da bunu anlıyoruz gayet ki biz de aslında aynı fikirdeyiz. Sadece telefonun inceliği, yani tasarımı getirdiği inovasyon da bir yandan benim açıkçası hoşuma gidiyor. Kullanım süresini, ekran süresini arttırmaya yönelik daha çok çalışmaya ihtiyacımız var. Belki bu telefon Samsung'u biraz da oraya iter. Hani Flip serisi, Edge ve S25, gelecekteki S26 için bence hani batarya süreleri konusunda ekstra çalışması gerekebilir Samsung tarafının. Çünkü o yönden bir talep olduğu da bir gerçek. Fold serisinin batarya hacmi bence iyi. Çünkü hem yani kullanılabilir alan daha fazla olduğu için Fold'da bence batarya yönünden bir problem olmuyor. Yani hacim olarak da daha büyük bataryaları sığdırabiliyorlar Fold gövdesine. Ama Flip'lerde hakikaten yani biraz daha güçlendirmek gerekebilir. Yani ben yine başarısız demiyorum aslında. Yani sonuçta fiziksel bir dezavantajım var. Yani bir menteşe var telefonun tam ortasında. O yüzden başarısız diyemiyorum. Ama ne olursa olsun biraz daha geliştirilmesi gereken bir taraf bence batarya tarafı. Edge'de de öyle olacak gibi hissediyorum. Şimdi bir de size 3D Mark testimizi gösterelim batarya için. Yani şimdiye kadar konuştuğumuz durumun hani performansa nasıl yansıdığını birlikte görelim. 20 dakikalık bir test yapacağız 3D Mark'ta ve telefonun bize kaç FPS verdiğini, yüzde kaç batarya yediğini birlikte göreceğiz.
S25 Edge'in ekranının S25 Ultra ile neredeyse aynı olduğunu söylemiştik dostlar. Ekran boyutu ve yansıma önleyici katman hariç tabii ki. S25 Ultra'da 6.9 inç ekran yer alırken S25 Edge'de 6.7 inçlik bir ekran kullanılmış. Onun dışında panel olarak iki telefonda da Dynamic AMOLED 2X kullanılıyor. İki ekranda 120 Hz. İki ekranda 2600 nit parlaklığa ulaşabiliyor ki güneş altında şu anda bu gayet iyi bir değer. Yani gerçekten amiral gemisi seviyesinde bir değer. Ayrıca ekran tabii ki HDR10 Plus destekliyor ve tasarımsal açıdan da %92'lik bir ekran çerçeve oranı var. Bu da tasarımsal açıdan aslında telefonu başarılı kılan detaylardan biri bence. Geçen 2 haftalık süreçte cihazın ekranından ciddi anlamda çok keyif aldım diyebilirim. Ki zaten Samsung'un ekranları hep iyi oluyor. Ki şu anda A36 ve A56'nın ekranları bile bence gayet keyifli yani kullanım açısından. Ama yani S25 Edge'de yani bu hafifliğin üzerine bir de bu ekran deneyimini koyduğumuz zaman yani bir dizi film seyretmek ya da oyun oynamak falan aşırı keyif verdi bana. Yani bunu telefonun pozitif bir yanı olarak sayabilirim gerçekten. Yani hem tasarım güzel, hem ince, hem hafif, bir de ekranı çok güzel falan derken yani şunu düşündürtüyor bana. S26 Ultra bence gövde olarak böyle bir telefon olmalı gibi düşündürtüyor. Batarya hariç tabii ki. Onu hariç tutuyorum ve kamera. Yani ekran konusunu böyle özetleyebilirim. Şimdi de ikinci büyük eksikliğe gelelim. O da tabii ki kamera. Daha doğrusu üçüncü kameranın, hatta bu Ultra'nın kırpılmışı diyebileceğimiz için dördüncü kameranın <laughs> eksikliği oluyor teknik olarak. S25 Edge'de sadece iki kamera tercih edilmiş. Arka panelde biri 200 megapiksellik ana kamera. Bu arada S25 Ultra'da kullanılan ana kameranın aynısı dostlar. Birebir aynı kalitede bir sonuç sunuyor bize. Ultra genişte ise durum farklı. S25 Ultra'da 50 megapiksellik bir ultra geniş kamera görürken S25 Edge'de 12 megapiksellik bir ultra geniş kamera görüyoruz. Bu da S25 ile aynı aslında. Yani Ultra ile S25 arasında bir yerde konumlandırılıyor kamera. Yani burada hem S25 Ultra ile bir kamera sayısı anlamında bir fark var. Yani hem o açıdan bir kırpılma var hem de kamera donanımı açısından bir kırpılma var. S25 Ultra'daki ultra geniş konsaydı belki hani kamera seçeneği anlamında bir kırpılma yok derdik. Yani evet, ultra genişin donanımı aynı, ana kameranın donanımı aynı, ön kameranın donanımı aynı derdik. Ama yok, yani donanım tarafında da ultra genişte de S25 Ultra ile Edge arasında bir donanım farkı var. Ama ön kamera S25 serisiyle aynı. Yani o S25'te de 12, S25 Ultra'da da 12 megapiksel. O yandan bir kaybımız yok. Evet dostlar, şu anda beni S25 Edge'in ön kamerasından görüyorsunuz. Sesimi de yine aynı şekilde S25 Edge'in mikrofonundan duyuyorsunuz. Kamera özelliklerinde bahsettiğimiz gibi aslında S25 Edge'in ön kamerası bütün S25 serisiyle aynı. Yani performans anlamında biz S25'te de S25 Plus ya da S25 Ultra'da da aşağı yukarı aynı performansı alıyoruz. Şu anda HDR modu kapalı. Aynı şekilde log çekim modu da kapalı. Şu anda alabileceğimiz en ham Görüntüyü alıyoruz aslında S25 Edge ile birlikte. Yani özetle 4K 30 karede telefon bize böyle bir performans sunuyor. Deneyim olaraksa bence ana kamera gayet başarılı. Zaten S25 Ultra'nın kamerasından bahsediyoruz. O da başarılıydı. Vlog çekmek için de gayet güzel tercih edilebilir. Düşük ışıkta fotoğraf çekmek için de gayet tercih edilebilir ki sonuçta hani bir de Galaxy AI özellikleri de var telefonda. Yani noise reduction ya da işte obje silme gibi şeyler de gayet kolay bir şekilde yapılabiliyor. Yani kamera performansı açısından benim hoşuma gitti S25 Edge. Ana kamera, ultra geniş açı veya ön kamera nezdinde ben kamera performanslarını beğendim telefonun. Ve hatta kişisel bir yorum. Hani atıyorum çok böyle vlog çekmeyi seviyorsanız veya işte Reels, TikTok çekmeyi seviyorsanız elinizde çok hafif bir kamera telefonu varmış gibi de düşünebilirsiniz. Yani uzun çekim süreçlerinde elinizde hafif bir telefonun olması iyi olur gibi geldi bana. Yani S25 Ultra'yı uzun bir süre çekimde kullanınca insan yoruluyor ister istemez. Ağır bir telefon çünkü. Ama S25 Edge daha hafif olduğu için bence uzun çekimlerde daha keyifli bir telefon olabilir. Şimdi isterseniz biraz da performansından bahsedelim. S25 Edge'in yani en güçlü olduğu taraf tasarımından sonra bence performans tarafı. Çünkü bu incelikte bir telefonda Snapdragon 8 Elite görüyoruz. 12 GB RAM görüyoruz. 256 GB ya da 512 GB depolama görüyoruz. Yani performans verileri anlamında demiyorum, yanlış anlamayın ama tasarımla birlikte donanımı düşündüğümüzde bence S25 Ultra'dan daha başarılı bir telefon. Hani güç anlamında benim gözümde S25 Ultra'dan daha önde. Çünkü S25 Ultra'yı düşünürken evet ben çok güçlü bir telefon alıyorum ama çok ağır bir telefon alıyorum. Taşıması zor bir telefon alıyorum. S25 Ultra'da çok güçlü bir telefon alıyorum ve hafifçecik bir telefon alıyorum. Böyle düşündüğüm zaman S25 Edge bana daha önde gibi geliyor. Yani saçma gelebilir size bu yorum belki ama kullanırken bana öyle hissettirdi açıkçası. Yani bunu bir iş telefonu olarak düşündüğüm zaman yani bataryayı tabii ki konunun biraz dışında tutarak sadece performansını değerlendirdiğimde bence mükemmel bir iş telefonu olabilir S25 Edge. Şimdi biraz da performans verilerine bakalım isterseniz. Ve S25 Ultra ile bir Geekbench yapalım, yan yana gösterelim. Bir 3D Mark yapalım. Aralarındaki hem stabilite farklarına hem batarya hem de kare hızı konusundaki farklarına bakalım. Sonra biraz da oyun oynayalım, gelelim.
Samsung Galaxy S25 Edge aslında benim kişisel fikrim bir amiral gemisinin artık nasıl olması gerektiğini bize az çok gösteren bir telefon. Bunu bugün için söylemiyorum bu arada. Gelecek yıl ve ondan sonraki yıllar için söylüyorum. Güç, uzun süreli kullanım, yani uzun ekran süresi artı ince ve hafif tasarım bence odaklanmamız gereken asıl konular olacak telefonlarda ve hatta yani yine aslında yorum sizin ama yani kameralara çok takılma olayının da ben bitmeye başladığını düşünüyorum telefonlarda. Bence akıllı telefonlardaki böyle işte kamera telefonu gibi olsun, kamerası mükemmel olsun devrinin de sonuna geldiğimizi düşünüyorum. Bunun biraz yapay zeka ile de ilgisi var. Biz artık elimizin altındaki tüm yapay zeka araçlarını rahatlıkla kullanabilmek için güçlü telefonlara ihtiyaç duyuyoruz. Özellikle bunu profesyonel kullanıcı gözüyle bakarsak, yani profesyonel kullanıcı biraz şey bir ifade oldu da, yani atıyorum iş için yapay zeka kullanıyor olabilirsiniz ya da öğrencisinizdir, okul için yapay zeka araçları kullanıyor olabilirsiniz ve biraz daha ileri adımlarda daha profesyonel araçlar kullanıyor olabilirsiniz. O maksatla söylüyorum. Bunun için elimizde güçlü cihazların, güçlü telefonların olması gerekiyor. Ya tabii ki işte fotoğrafta obje silmek için ya da ChatGPT'ye bir şeyler sormak, yanıt almak için falan şu anda belki giriş orta segment bir telefon bile yeterli. Veya Galaxy AI'ın özelliklerini kullanmak için bir orta segment telefon da gayet yeterli şu an. Ondan bahsetmiyorum. Daha profesyonel, gerçekten böyle niş kullanıcıyı ilgilendiren araçlar ve uygulamalar için güçlü telefonlara ihtiyacımız olacak. Çünkü bu bir noktada bizim iş yapış biçimimize dönmüş durumda. Yapay zekayı hepimiz işimize entegre ediyoruz. O açıdan bize evet daha güçlü telefonlar lazım olacak ama aynı zamanda kolay taşınabilen hafif ve ince telefonlar lazım olacak gibi geliyor bana. O konuda da hani kameradan feragat edilebilir diye düşünüyorum ben. Yani gelecekteki amiral gemilerinin böyle yavaştan bir prototipi gibi düşünüyorum S25 Edge'i. Evet, işin fiyat tarafı çok can sıkıcı. Yani böyle bir telefonu tasarım olarak güzel bulup deneyimlemek isteyip hani 80 bin lirayla karşılaşmak çok kötü bir his gerçekten. Keşke daha erişilebilir bir fiyatta olsa ama donanım itibariyle de S25 Ultra ayarında bir telefon olduğu için de yani bu konuda eleştiremiyorum da Samsung'u. Hani bir şey de diyemiyorum. Genelde Samsung'ların kaderidir. Piyasaya çıktıktan bir süre sonra fiyatlarında sert düşüşler olur. Öyle bir dönemi bekleyebiliriz S25 Edge için. Onun dışında siz telefonu nasıl buldunuz dostlar? Sizin yorumlarınız çok kıymetli bu konuda. Yani özellikle ön inceleme videosunda bataryaya yönelik çok eleştiri görmüştüm. Veya işte hani ağır olsun önemli değil, bana batarya lazım tarzında yorumlar görmüştüm ki bence yine çok haklı yorumlar. Yani incelik istemek de haklılık, güçlü batarya istemek de haklılık. Yani buna diyecek hiçbir şey yok. Ama görüşlerinizi çok merak ediyorum hakikaten S25 Edge hakkında. Yani siz nasıl bir telefon olmasını isterdiniz veya bu telefonda ne değişsin, ne olsun, ne olmasını isterdiniz? Yeni bir Samsung S serisi telefonun ne şekilde olmasını isterdiniz? Bunu hem Edge özelinde hem de S26 özelinde sormak istiyorum. Yorumlarınızı merak ediyorum. Lütfen yorum yapmayı unutmayın dostlar. Başka bir webtekno incelemesinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.